Merhabalar sevgili bilim severler. Hoş geldiniz. Hoş geldin İbrahim'cim.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Yeni bir bölümle karşınızdayız. Bilim kurgudaki bilime devam ediyoruz. Seyircilerimizin sorularını cevaplıyoruz ve bu sorular bizim cevaplar ve ekler bölümlerimizle ilgiliydi.
Geçen videoda dediğimiz gibi ikinci tur.
Evet, 5. bölümümüzle ilgili sorulara başlamıştık geçen hafta.
Hı.
Oradan devam edelim. Hocam, dünyanın manyetik alanı olduğu gibi güneş sisteminin de bir manyetik alanı olduğunu okudum. Eğer bir gün güneş sistemi dışına uzay gemimizle çıkarsak nasıl bir radyasyona maruz kalabiliriz? Güneş sistemi dışına çıkmak mümkün mü?
Çıkıldı. Yani çıkıldı dediğim sanıyorum Pioneer ya da Voyager'lardan en az birisi çıktı.
Çıktı, evet.
Güneş sisteminin manyetik alanı işte galaksinin manyetik alanı ya da güneş sisteminin galaksi içinde hareketi tarafından böyle zorlanıyor ve onun belli bir sınırı var. Oradan dışarıya gitmiyor. Buna magnetopoz falan deniyor. Orayı geçti. Şimdi oradan dışarı çıktığımız zaman ekstra bir radyasyona maruz kalır mıyız? Çok sanmıyorum. Yani bizim dünyanın manyetik alanı bizi biraz şeyden, güneşten gelen kozmik ışınlardan, yani yüksek enerjili parçacıklardan bir ölçüde koruyor ama tam koruyamıyor. Bu koruma işini daha çok bizim atmosfer yapıyor. Güneş sisteminin hani manyetik alanının etkin olduğu bölgeden dışarı çıkarsanız ve güneşten zaten epey uzaklaşmışsınızdır. Orada güneşten çıkan ışınların, kozmik ışınların yani yüksek enerjili parçacıkların önemli bir kısmının zaten etkisi artık azalmış olur. Ama tabii galaksi içindeki kozmik ışınlara maruz kalırsınız. Onların dozu ne kadardır çok bilemiyorum ama yani eminim ki galaksi içinde hareket edebilecek enerjiye sahip kozmik ışınlar bizim güneşin manyetik alanında yeniyordur diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani içeride ve dışarıda alacağınız doz fazla fark etmez. Benim bildiğim ya da tahminim bizim işte güneşten gelenler bizim dünya yörüngesinde böyle işte birkaç ayda hani önemli sorunlar yaratacak derecede bir radyasyon söz konusu. O yüzden uzay istasyonu alçak yörüngede. Bunlardan mümkün olduğu kadar korunmak için. Ve hani diyeceksiniz ki Ay'a gidenler maruz kalmadı mı bu radyasyona? Kaldılar ama onların Ay yolculuğu bir hafta kadar sürdü. Yani hani öyle çok yüksek bir doz almadılar o yüzden.
Evet.
Yani yüksek doz almak için anladığım kadarıyla yani burada biraz hani 5-10 misli hata da yapıyor olabilirim. Ama hani 100 misli hata yaptığımı zannetmiyorum. Anladığım kadarıyla aylar geçirmek gerekiyor nispeten uzak bir yörüngede. Galaksiden gelen kozmik ışınların öldürücü dozun ne kadarını, hangi kesrini verdiğini ezbere bilmiyorum.
Ama tahminim şeyden her ne ise güneşin manyetik alanının bunlardan fazla bir koruma sağlamadığı. Dolayısıyla hani içeride ve dışarıda aynı dozu alacaksınızdır diye düşünüyorum.
Bir başka soru. Bence kimya ile ilgili de programlar yapabilirsiniz. Çünkü çevremizde gördüğümüz her şey kimyanın ürünleri ve her şeyin kimyasal bir yapısı ve formülü var. Misal bir bileşiğe bir element bağlıyorsunuz ve yeni bir bileşik oluşuyor ve bambaşka özellikleri oluyor. Bence kimya alanı da önü açık bir meslek.
Kimya tabii ki çok faal bir meslek. Yani hayatımızda kullandığımız hani doğal nesneler de bir çeşit kimya ama hani o kadar çok doğal olmayan nesne kullanıyoruz ki al sana plastik. Yani plastiğin yüz binlerce çeşidi var. Al sana plastik. İşte metal çıkarmak da ya da en azından çıkarılmış metali, metal cevherini işlemek de kimya. Müthiş. Yani tabii ben bunları gayet iyi biliyorum. Çünkü bir kimyacıyla evliyim zaten. <laughs> Kendisi de araştırma yapıyor tabii. Yapılabilir. Ama bir taraftan da her ne kadar işte sokaktaki adam belki kimyayla çok muhatap oluyorsa da farkında bile belki olmadan işte pet şişelerden içiyoruz. Bu arada petin açılımı polietilen tereftalat. Onu da söylemiş olayım, yani onu da <laughs> biliyorum. Olmasına rağmen ne bileyim ben atıyorum işte petin kimyasal yapısını incelemek işte bir uzay gemisinin dinamiğini incelemek kadar ilginç gelmiyor herhalde sokaktaki vatandaşa diye düşünüyorum. Dolayısıyla tabii ki kimya ile ilgili de ilginç şeyler yapılabilir ama ben değilim onu yapacak kişi. Ama gene de bir örnek vereyim isterseniz, okuduğum bir kitaptan bir alıntı. Bir teoriye göre Napolyon'un Rusya'da başarısız olmasının sebebi kısmen kimya. Gerçi o da, şimdi söyleyeceğim sebebini ama o da ne kadar kimya ne kadar fizik tartışılır. Şimdi bu yani bilim alanları böyle birbirinin içine geçiyor. Her bilimi seviyoruz tabii. Biyolojide de çok ilginç şeyler var.
Tabii.
Benim kızım da biyolojiyi çok seviyor. Biyolojide de çok ilginç şeyler var. Mesela ondan da gayet güzel programlar yapılabilir. Yapılıyor da, açın YouTube'u. Sürün, hani kedi videolarını geçtim.
Evet.
Yani bu okuduğum kitaptaki yazıya göre Napolyon'un askerlerinin üniformalarının işte önünü kapalı tutan düğmelerin yapıldığı alaşım soğukta kırılgan hale geliyormuş. Böyle bir şey okudum. Bunun kırılgan hale gelmesi de o alaşımın işte bir tür faz dönüşümü, hal dönüşümüne maruz kalması belli bir sıcaklıkta. İşte -35'te mi ne o kırılgan faza geçiyormuş. Dolayısıyla düğmeler çatır çutur gitmiş, askerler üşümüş. Kısmen de ondan başarısız olmuş Napolyon diye iddia ediyordu bu kitap. Ona bakarsanız şeylerin de, Nazilerin de tanklarının benzinleri donmuştu.
Evet, evet.
Dolayısıyla gene fizik oluyor. Şimdi tabii hal değişimi kimya mıdır, fizik midir? O biraz tartışılır. Ama evet, yani her türlü bilim konusunda tabii ki ilginç programlar yapılabilir. Ama işte kimya konusunda yapacak olan ben değilim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Belki bu laf daha çok size. Belki bir kimyacı bulun da biraz da onunla program yapın falan der gibi.
Evet.
Bıktık fizikten diyor.
Yok, ben kendi adıma fizikten bıkmam hiçbir zaman. Hele senle birlikte seni dinlemek apayrı bir şey.
Çok sağ ol.
Şimdi cevaplar ve eklerin 6. bölümüyle ilgili gelen sorulara geçiyoruz. Bu sanırım senin Ay'a seyahatle ilgili Jules Verne'in romanında anlattığın şeye gelen bir soruydu. Onunla ilgili galiba. Buzdolabına o dönemin, o değil.
Ha yok yok, o değil o. Sen oku oku.
Buzdolabına o dönemin buzdolaplarının kurşun kaplama olmasından dolayı girdi. Hatta sahnede bu detay gösteriliyordu. Hangi sahneydi bu İbrahim?
Indiana Jones.
Heh.
Heh. Şimdi ben filmi seyretmedim. Ama bahsedilen olayın fragmanını izledim YouTube'da. Yani bir nükleer patlama oluyor. Öncesini niye patlıyor falan bilmiyorum filmi izlemediğim için. Bu Indiana Jones karakteri bir buzdolabının içine girerek işte buradan kurtuluyor. Daha önce şey diye işte hani senin de dediğin gibi şeyde top mermisinin ivmesi yüksektir ama işte Indiana Jones da böyle yapmıştı diye yazmıştı bir şeyimiz, izleyicimiz.
Evet.
Ben de ona cevaplamıştım gene de top mermisi kadar ivmeli değildir falan diye. Şimdi bu izleyicimiz de bilmiyorum aynı kişi mi? Şey diyor, onun içine girmesi diyor şeyden korunmak için değil diyor. Meğer ben bilmiyordum. O zamanın buzdolaplarında kurşun kaplama oluyormuş. Tabii kurşun da radyoaktif ışınlardan koruyucu özelliği var.
Evet.
Yani şeyde bir nükleer patlamada gama ışınları çıkar.
Hı hı.
Yani kurşunla gama ışınlarını sanıyorum bir nebze de olsa durdurabilirsin. Alfa beta'yı kesin durduruyorsun da gamadan emin olamadım şimdi. Herhalde onu da tutuyordur. Yani o da bir sebep tabii. Artı bir de eğer kurşun kaplamaysa buzdolabı iyicene ağır olmuştur. Kütleli olmuştur. Kütleli olması da bir avantaj. Yani şeyden, şok dalgasından daha az etkilenmesini sağlar. Yani eğer o filmde gösterilmişse okey, yani teşekkür ederiz izleyicimize.
Evet. Bir başka soruya geçelim. 20. yüzyılda Einstein gibi bilim insanları fizik dünyasında devrim niteliğinde buluşlar yaptı. Ancak 21. yüzyılda neden bu kadar büyük keşifler veya öne çıkan bilim insanları görmüyoruz? Fizik artık daha mı karmaşık hale geldi? Yoksa bu alanda büyük buluşlar yapmak daha mı zorlaştı? Eğitim de 20. yüzyıldaki kadar iyi değil mi? Gittikçe kötüleşiyor mu?
Şimdi bir kere ilerledikçe bir anlamda ilerlemek zorlaşıyor. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, insanlar ilk önce kolay şeyleri buluyorlar.
Evet.
Kala kala daha zor problemler kalıyor. Şimdi 19. yüzyıl sonunda fizik büyük bir krize girdi. Hani klasik fiziğin sınırlarına ulaşıldı çünkü. Ve ondan sonra o sınırları geçmek işte bir devrim oluşturdu. Bu devrim sonucu görelilik ve kuantum çıktı ortaya. Şimdi şu anda niye devrimsel şeyler olmuyor? Çünkü görelilik ve kuantumun sınırlarına ulaşmadık daha.
Evet.
Belki o yüzden devrimsel şeyler olmuyor. Yok mu önemli bilim insanları? Hawking var.
Penrose var. Hani ben tabii bunlar benim alanımda olanlar. Benim alanımda olmayan işte Feynman vardı. Yani tabii bunların herhangi birisi bir Einstein değil ama Einstein zaten çok sıra dışı bir adam. Yani Einstein ve Newton çok çok sıra dışı insanlar. Ama hani diğerlerini düşünelim, işte Pauli, Dirac, Heisenberg falan. Mesela bu insanlarla atıyorum Penrose veya Hawking karşılaştırılabilir mi? Yani karşılaştırılabilir belki de. Bir de şey var. Bu biraz da şunun gibi, yani ay nerede o eski şarkılar diyoruz. Şimdi nerede o eski şarkılar derken kafamızda farkında olmadan atıyorum son 5 yılın müziksel üretimi, sanatsal üretimiyle ondan önceki 150 yılın sanatsal üretimini karşılaştırıyoruz. Tabii ki o 150 yılın seçmesi bu 5 yılın seçmesinden daha güzel olacak. Yani öyle bir şey de var. Ama yine bir diğer izleyicimizin söylediği gibi biraz da bilim artık daha fazla ekip işi olmaya başladı. Yine problemler daha zor olduğu için tek kişinin oturup böyle bir hesap yaparak veya işte laboratuvarında şöyle bir masa üzerinde deney yaparak oluşturacağı ilerlemelerden başka işte CERN gibi devasa, içinde binlerce, on binlerce insanın çalıştığı ve bunlar yalnızca bilim insanı değil, yani CERN'de bilim insanından çok mühendis var.
Evet.
Yani hani çok çok fazla değil ama sanırım böyle işte biraz daha fazla, yani belki 2 misli olabilir, belki 1,5 misli. Çünkü bütün o cihazların doğru çalışmasını temin etmek gerekiyor. Onları icabında bilim insanlarının direktiflerine göre tasarlamak gerekiyor vesaire. Buna hani İngilizce'de big science diyorlar. Yani büyük kuruluşlarda binlerce insanın işbirliğiyle yapılan şeyler de var. İşte LIGO mesela.
Evet.
Ve o yüzden bazı bilimsel makalelerde şu anda hani binlerce yazar gözüküyor.
Bir de LISA diye bir şey mi vardı?
LISA daha yapılmadı. O tasarlama aşamasında.
Planlanıyor.
Bilimin yapılış şekli de, yani eski çeşit çalışan insanlar hala var ama onlar azınlıkta kaldı. Yani daha böyle şey yapılıyor, ekip işi yapılıyor ve tek kişiler işte şey gibi, Hawking gibi, Penrose gibi, Feynman gibi böyle eğer ekstra karizmatik bir durumları yoksa pek öne çıkmıyorlar ya da çıkamıyorlar. Hani insanlık deha yetiştiremiyor mu artık? Hayır, yetiştiriyor. Bir de şey var tabii. Belki eskiden bir de şöyle bir şey daha vardı. Bilemiyorum. Yani toplumların sosyal mekanizmaları falan da değişti. Bilemedim. Yani benim zamanımda ÖSYM'ye, üniversite sınavına 400 bin kişi girerdi. Şimdi neredeyse 10 misli giriyor. Dolayısıyla çok bilemedim ya. Çok bilemedim. Yani yeni bir Einstein çıkar mı? Zor. Ama Einstein'ı bir kenara koyun. O 20. yüzyıl başının devrimsel aktivitelerine katılan bilim insanlarına benzerler çıkar mı? Çıkacak mı? Çıkıyor ve çıkacak. Yani matematikte var dahiler mesela.
Evet.
Bu yani çok zor problemleri çözen matematik dahileri var. Dolayısıyla çıkıyor.
Peki mesela devrim niteliğinde bir buluş yapmış ama onun büyüklüğünü kavrayamamış bir durum olabilir mi o an için?
Günümüzde artık o pek olmaz. Yani o kavramasa bir başkası kavrar.
Olmaz, değil mi?
O bir iki ay içinde o da anlaşılır yani.
Evet. Peki, teşekkürler. Bilim kurumsallaştı. Artık bir kişi üzerinden değil yüzlerce yüzlerce Einstein üzerinden yapılıyor işler demiş.
İşte onun devamıydı o. İşte dediğim gibi Einstein yok ama hani yüzlerce nispeten daha işte alışıldık bilim insanı üzerinden yapılıyor.
Evet.
Hatta yani bunların bir kısmı da adeta teknisyen rolünde çalışıyor ama o da lazım.
Evet. Şimdi rakamlardan oluşan bir soru.
Hı hı.
Atomun %99,99999'u boşluksa o zaman insanın da %99,9999'u boşluktur ve M eşittir E bölü C kare ise diye soru devam ediyor. Ne anladın?
Şimdi E eşittir mc kare veya M eşittir E bölü C karenin atomun %99.99'unun boş olmasıyla pek bir alakası yok.
Ne cevap vereceksin?
Atomun kütlesinin önemli bir, yani %99.99'u çekirdekte.
Evet.
Çünkü elektronun kütlesi protonun kütlesinin 2000'de biri. Yaklaşık. Gerçek rakam 1900 bilmem kaç. Neyse. Yani bunun E eşittir mc kare ile bir ilgisi yok ki. O protonu da bir şekilde, gerçi proton yok olmuyor ama işte neyse onların enerjisini değiştirdiğinde kütlesi de uygun bir şekilde değişiyor. Yani boş olması önemli değil. Yani o elektronlar o boşlukta ki çok hafif elektronların doldurduğu orbitaller, hani dedik ya kuantum olmadan atomu anlayamıyorsunuz. O kuantum bize o orbitalleri veriyor ve atomlar, aman elektronlar o orbitallerin içinde bulunuyor. Olasılıksal bir dağılımla bulunuyor.
Hı hı.
Onlar boş gibi gözükse de işte o iki çekirdek arasında, yani o iki atom arasında bir bağlantı sağlıyorlar. Onların birbirine fazla yaklaşmamalarını, fazla uzaklaşmamalarını sağlıyorlar. Dolayısıyla hani ne bileyim ben bir yapının içinde, çelik konstrüksiyon bir yapının içindeki o çelik bağlantılar görevini görüyorlar. O çeliğin kütlesine sahip olmasalar dahi.
Evet.
Sağlıyorlar. Yani evet atomun bir kısmı boş ama ne yapalım yani? <laughs>
Evet. Son soru. Eski bölümlerin birinde insanlığın nükleer roket motor yapmaktan imtina ettiğini söylemiştiniz. Ancak 2023 yılının Ocak ayında NASA, DARPA ile birlikte çalışarak 2027'ye kadar nükleer motor geliştireceğini açıkladı. Belki ilgilenirsiniz diye aşağıdaki linki bırakıyorum.
Ben linke baktım. Termal nükleer roketten bahsediyor. Şimdi benim hani yapılmaktan imtina edildi dediğim tip roket şeydi, Orion projesiydi. Orion projesi geminin arkasında atom bombaları patlatmayı içeriyordu.
Hı hı.
Ve o hani nükleer test yasağı anlaşmasıyla yasa dışı hale geldi demiştim. Peki ama sonrasında hani bütün bunların hepsini geleceğin roketleri kapaklı videomuzda konuştuk. Olası başka nükleer roket projelerinden konuştuk. İşte tuzlu su roketi dedik mesela, nükleer tuzlu su roketi dedik. Bu ona çok benzer bir şey, kavram. Yani küçük bir nükleer reaktör yapıyorsunuz. Şimdi nükleer reaktörü bir uzay gemisine yükleyecek kadar küçük yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz herhalde. İnsanların işte 1950'lerden itibaren düşündüğü ama uygulamaya koymadığı bir şey. Yani şimdi demek ki, yani tam lafımı bitireyim önceki. Reaktörü yapıyorsunuz. Ondan sonra bu reaktörün ısısıyla suyu buhara çeviriyorsunuz. Bunu fışkırtarak tepki elde ediyorsunuz. Yani bu fikir 1950'den beri ortada olan bir fikir. Ama şimdiye kadar herhalde teknolojik sebeplerle denenmemiş, yapılmamış. Orion projesinden farklı ama. Orion projesinden farklı. Herhalde işte arada işte Orion projesi iptal edilince kimyasal roketlere yönelilmiş ve kimyasal roketler de şu sıralara kadar yapmış ihtiyacımız olan, yani ihtiyacımızı gördüğü için işte şeyde Mars'a uzay aracı da gönderdi. İşte Ay'a insan da gönderdi. Güneş sisteminin her yerine uzay aracı gönderdik neredeyse. Plüton'un bile yanından geçtik. Yani düşünülmemiş, gerek görülmemiş. Şimdi bu yeni, yani bu termal nükleer roketin geliştirilmesi o anlaşmayı ihlal ediyor mu? Etmiyor olabilir. Ama ben mesela o verilen web sitesinde ve oradan bağlantılı diğer web sitelerinde bunun deneylerinin nerede yapıldığına dair bir şey göremedim. Yani yerde deney yapabiliyorlar mı? Yapıyorlardır herhalde. Nükleer reaktör yasa dışı değil. Yoksa hani bunun geliştirme deneylerini de uzayda yapmayı mı düşünüyorlar, yörüngede yapmayı mı düşünüyorlar? Onu göremedim. Ama yani büyük ihtimalle şimdiye kadar onun ayrıntılarının teknolojileri yeterince güvenilir değildi. Ama bundan sonra denemeyi düşünüyorlar anladığım kadarıyla. Motivasyon da Mars'a çabuk gitmek gelmek.
Evet.
Yani öyle bir ihtiyacımız da yoktu şimdiye kadar. Hani biraz da denir ya, ihtiyaç icadın anasıdır derler. Her ne kadar %100 doğru bir laf olmasa da doğru tarafları var diye düşünüyorum. İşte şimdi yani hem ihtiyaç hem teknolojinin gelişmesiyle o 1950'lerden beri bildiğimiz ilkeyi hayata geçirme teşebbüsü başlamış anlaşılan.
Evet. Evet İbrahim'cim, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, Bilimkurgudaki Bilim serimizin maalesef son bölümünü bitirmiş oluyoruz. Serimiz bitmiş oluyor. Yaklaşık 30, evet, yapmayacağız.
Üçüncü tur yapmayacağız yani.
Hani buraya gelecek sorular olursa onları artık YouTube üzerinden cevaplayacağız.
İnşallah.
Aksi takdirde bir fasit daireye girecek bu. Sonu gelmeyecek. O yüzden bitirmek zorundayız. Hani ben kendi adıma da üzgünüm. Çok zevkle bu programın yapımında katkıda bulundum. Seni dinlemek çok büyük bir zevk.
Ama bir...
Senin gibi bir cevherle yan yana olmak ve bu konuları dinlemek çok büyük bir zevk.
Sanıyorum ki seyircilerimiz de şu an üzülüyorlardır ama üzülmesinler diyelim. Değil mi İbrahim?
Hı hı.
Ne dersin bu konuda? Bir umut verelim mi?
Verelim.
Ne diyelim?
Bizi izlemeye <laughs> devam edin diyelim.
Yani bilim kurgudaki bilime çok bilimsel yönlerden yaklaştı sevgili İbrahim hocamız. Bu seriyi bitirdik ama düşünüyoruz, projelerimiz var. Yani bundan sonra kendisiyle yine bilim üzerine programlar, seriler yapmayı planlıyoruz.
Tabii bilim için illa bilim kurgu şart değil.
Şart değil tabii ki.
Yani bilim kurgu olmadan da bilim üzerine konuşabiliriz ve konuşmayı düşünüyoruz.
Düşünüyoruz. Belki de birkaç hafta sonra birlikte olabiliriz.
Belki bir ay olabilir.
Belki bir ay olabilir. Bizi bekleyin diyoruz. <laughs> Sizden şöyle bir isteğimiz olacak. Kafayoranlar kanalına abone olan seyircilerimiz lütfen bildirimler bölümünü açsınlar. Çünkü şu an tam belli değil ama yayına girdiği zaman size bildirim gelsin ve siz de haberdar olun yeni bölümlerimizden.
Evet, iyi olur.
Peki, hoşça kalın. Yakında görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.